Vezirköprü Belediye Başkanı İbrahim Sadık Edis basın toplantısı yaparak 2015 yılı çalışmalarını değerlendirdi, 2016 yılı hedeflerini açıkladı. Belediye binasında Başkan Yardımcısı Salih Sefacı, belediye meclis üyeleri ve basın mensuplarıyla bir araya gelen Başkan Edis, 2015 yılında yapılan çalışmalar hakkında bilgi vererek 2016 yılının her açıdan hizmet yılı olacağını söyledi. Sözlerine terör olaylarını kınayarak başlayan Edis, ardından ilçedeki çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Vezirköprü'deki 3000 kilometre yol ağının 2350 kilometresinin belediyenin hizmet alanı içinde bulunduğunu belirten Başkan Edis, "Kumlama, parke ve beton yol çalışmalarımız devam ediyor. 2016 yılında beton yol yapımı hız kazanacak. Maliyetleri düşürmek, daha çok ve kaliteli hizmet sunabilmek için bir beton santrali kurulduğunu, 1,5 ay sonra faaliyete geçecek. İlçede doğalgazın %85'i tamamlandı. Kalan 3 mahallenin doğalgaz problemi de en kısa zamanda çözülecek. Yine 50 adet park yapıldı. 66 mahallede temizlik hizmeti veriliyor. Bölgede temizlik hizmetleri de özenle gerçekleştiriliyor" dedi. 2016 yılının kendileri açısından atılım yılı olacağını ifade eden Başkan Edis, "İhtisas organize sanayi ve küçük sanayi sitesi önemli projelerimiz arasında yer alıyor. Besi bölgesi oluşturularak 80 besi ahırı aynı bölgede toplanacak. Elektrik üretimine katkı sağlamak amacıyla düşündüğümüz güneş enerjisi projesinin 2016 yılına damga vuracağına inanıyorum" ifadelerini kullandı.